Biz İtalya'daki son duruma bakacağız şimdi. Koronavirüs Avrupa'da yeniden büyük bir hızla yayılıyor. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa'yı kritik bir altı ayın daha beklediğini açıkladı. Öte yandan salgının Avrupa'da en sert vurduğu ülkelerden İtalya'da virüs kaynaklı toplam can kaybı elli bini aştı. Ülkedeki son durumu A Haber muhabiri Dündar Keşaplı'dan alacağız.
Evet, İtalya'da sayılar biraz olsun, vaka sayıları biraz olsun düşmeye başladı ancak diğer yanda can kaybı yine son yirmi dört saatte yükseldi. altı yüz otuz altı yüz otuz iki kişi hayatını kaybederken toplam vaka sayısı ise yirmi iki bin dokuz yüz otuz ve can kaybı ise elli bin dört yüz elli üçe yükseldi. Evet, İtalya'da salgının başladığı günden bugüne geride yaklaşık dokuz ayı aşkın bir süre geçti ve bir milyon dört yüz otuz bir bin yedi yüz seksen beş vaka sayısı. Tabii ülkede günlük ciddi sorunlardan biri ki çözüm şu ana kadar bulunmuş değil. Özellikle hastanelerde bu sıkıntılar devam ediyor. Birçok bölgede, özellikle yirmi bölgede on dokuzunda daha doğrusu yatak sorunu yaşanmaya başlandı. Hatta acil serviste dışında farklı e, departmanlarda bulunan yatak servisleri de yine kovid on dokuz hastaları için kullanılması için devreye konuldu. Tabii e, İtalya'da askerler de harekete geçti. Portatif hastanelerin yapılması için her gün onlar da e, de, e, gerekli desteği verdiklerini söyleyebiliriz. Diğer yandan e, ülkede bir başka ciddi sorun ise hapishanelerde, hapishanelerde de vakalar günden güne artmaya devam ediyor. Mahkumlar ve cezaevinde çalışanlar arasında toplam bin sekiz yüz elli bir vakanın olduğu İtalyan Adalet Bakanlığı tarafından verilen bilgi. Doktorlarda ise can kaybı günden güne yükselmeye devam ediyor. Sağlık sektörü de ciddi şekilde krizde. Son bir ayda yirmi sekiz bin sağlık çalışanı kovid on dokuz hastası hastalığına yakalanırken diğer yandan iki yüz sekiz doktor hayatını kaybetti. Evet, son bir not, Noel için İtalya'da e, harekete geçildi. Çünkü son bilançoda on milyonu aşkın İtalyan farklı bölgelere giderek Noel'i kutlarken yaklaşık beş milyar harcama yapmışlardı. Evet, bu e, Noel döneminde de İtalya aslında ikiye ayrılmış durumda. Diğer yandan hükümet gelişmeleri takip ediyor. üç Aralık günü alınan önlemler sona erecek ancak bütün bilanço değerlendirildikten sonra Noel için bir karara varılması bekleniyor. Çünkü aksi takdirde sayılar yükselmeye devam eder, risk devam ederse İtalyan hükümeti yine bu tedbirleri uzatacak. Aşı ile ilgili son notumuz ise Sağlık Bakanlığı yetkilileri üç nokta dört milyon adet aşının Ocak ayı içinde gelmesi bekleniyor ve büyük bir kampanya çalışması da yapılacak. Biz yine gelişmelerle birlikte olacağız diyorum. Başkent Roma'dan aktaracaklarım bunlar. Söz İstanbul'da.